Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle wecon PLC'lerde CMP ve CML komutlarının kullanımından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi verileri ikiye ayırıyorduk. Bir Word tipi veriler vardı. Bir de double word tipi veriler vardı. Word tipi veriler 16 bit uzunluğundaki verilerdi. Double word tipi veriler ise 32 bit uzunluğunda verilerdi. Wecon PLC'lerde siz diyelim ki iki tane veriyi karşılaştıracaksınız ve buna göre bir kontak çıkışı alacaksınız. Bu durumda CMP komutunu kullanıyoruz veya DCMP komutunu kullanıyoruz. Karşılaştırdığımız iki veri 16 bit uzunluğunda veri ise CMP komutunu kullanırsınız. 32 bit uzunluğunda bir veri ise o zaman DCMP komutu kullanırsınız. Bu 16 bit veriler işaretli sayılar olarak düşüneceksiniz. Eksi 32.768 ile 32.767 aralığında ise karşılaştırdığınız iki veri CMP'yi kullanırsınız. Bu görmüş olduğunuz aralıkta ise o zaman DCMP komutunu kullanırsınız. Bu komut bize ne işe yarıyor? Şimdi iki veriyi karşılaştırıyorsunuz. İlk verinin karşılaştırılan veriden büyük olma durumuna, eşit olma durumuna ve küçük olma durumuna göre tek komutla 3 çıkış elde edebiliyorsunuz. Bir önceki derste kontak tipi karşılaştırmaktan bahsetmiştik. Bu onun gibi değil, bu ondan farklı. Şimdi burada D10 veri alanındaki değerle D20 veri alanındaki değer karşılaştırılıyor. D10'daki değer D20'den büyükse, ikisi de 16 bit uzunluğunda ama buna dikkat edin. Y10 çıkışı aktif oluyor. Eğer D10'daki değer D20'den eşitse Y11 aktif oluyor. D10'daki değer D20'den küçükse o zaman ne oluyor? Y12 aktif oluyor. Şöyle düşünün. Bir bant düşünün. Bantta bir referans değeriniz var. Ve sayıcı sayıyor. Referans değeriniz sayılan değerden büyükse lamba yanıyor. Birinci lamba yanıyor. Üretim devam ediyor lambası. Referans değeriniz sayıcının değeriyle eşitse üretim tamamlandı yazıyor. Referans değeriniz sayıcının değeri referans değeriniz sayıcının değerinden küçükse bu durumda bant durdu lambası yanıyor. Tek komutla ne yapıyorsunuz? Bunu elde edebiliyorsunuz. Karşılaştırdığınız iki veri 32 bit uzunluğunda veri ise o zaman ne yapacaksınız? DCMP komutu kullanacaksınız. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Bizim bir x0'ımız olsun.
Bizim D0 ile D2'deki verimizi karşılaştırsın ve Y0 çıkışımızı ona göre aktif etsin. CMP komutu diyoruz. Compare yani bir şeyi. Ha bunu pulse kontaklı da kullanabiliyorsunuz. Bunları zaten öncesinde size bahsetmiştim. Şimdi D0 veri alanımla neyi karşılaştıralım? D2 veri alanındaki değerimizi karşılaştıralım. Fakat ikisi de ne arkadaşlar? 16 bit uzunluğundaki iki veri olması lazım. Ve ne yapsın? Y0 çıkışımızı ona göre aktif etsin. D0'daki değer D2'den büyükse Y0 aktif olacak. D0'daki değer D2 eşitse Y1 aktif olacak. D0'daki değer D2'den küçükse Y2 aktif olacak. Bunun fakat iki değerimiz de ne? 16 bit uzunluğunda. Şimdi bir de 32 bit uzunluğunda iki veriyi karşılaştıralım. DCMP komutu diyoruz. Bu sefer de D10 ile arkadaşlar D12. Çünkü 11 olmaz arkadaşlar. Çünkü niye? 32 bit uzunluğunda bir veri karşılaştırıyoruz. Tamam mı? Yani çünkü 32 bit uzunluğunda olunca 16 bitin biri D10'daysa diğer 16 bit de D11'de oluyor. Ama siz değeri D10'a girmiş oluyorsunuz. Burada da ne yapalım? Burada da arkadaşlar Y5 çıkışını baz alalım. Çünkü 3 tane çıkışı kullanabiliyorsunuz bu komutla. 3 tane çıkışı aktif edebiliyorsunuz. Şimdi bunu bir derleyelim. PLC'mize yazalım bunu arkadaşlar. Select all diyorsunuz. Evet, şu an PLC'mize bunu yükledik. Monitör modu alalım. Şimdi benim X0 girişim ne? Pasif. Şuradan device monitor'e bir gelelim. Önce monitoring start diyelim. Set current value diyelim. Şimdi burada biz D0'ı seçeceğiz. Şuraya gelelim. Set current value diyoruz. Şuraya da gelebiliriz arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. D0 değerimiz 10.000 olsun. Desimal tabanda görmüş olduğunuz gibi. D2 değerimiz de arkadaşlar şuraya D2 yazıyorsunuz. D2. Bu da 5000 olsun. Tamam. Şimdi D10 değerim de arkadaşlar D10. Bu değerim de 100.000 olsun. Fakat bakın hata verdi. Niye? Çünkü tipini double word seçmem lazım. 100.000 olsun. D12 de arkadaşlar D12'de yine double word seçmemiz lazım. Şurayı double word yapacaksınız. Bu da 80.000 olsun. Tamam. Şimdi Şuraya bir de ben bir Y0 diyeceğim. Neyse, Y0'ı şeyden de gösteririm. Şimdi arkadaşlar önce bir monitoring modu aldık değil mi şu an? Bir X0'ımızı bir aktif edelim. Bakın X0'ı aktif ettim. D0 D2'den büyük olduğundan dolayı Y0'ım ne oldu? Aktif oldu. Şimdi ben Y1'i şimdi mesela D2 değerini arkadaşlar, tamam mı? D2 pardon. D2 değerini 10.000 yapacağım arkadaşlar. Bu durumda Y1 aktif olacak. Y0 off olacak. Y1 aktif olacak. Bunu nereden görürüm? Bunu şuradan görürüm. Device monitor'e gelirim. Şuraya Y'ye basarım. Bakın Y1 ne oldu? O 1 oldu. Şimdi D2 D0'dan büyük olsun. 15.000 olsun. Bu sefer Y2 10 olacak arkadaşlar. Bakın Y2 ne oldu? 10 oldu. Şimdi gelelim. Burada zaten şu an bakın D10 D12'den büyük olduğundan dolayı Y5 10. Bakıyorum Y5'e, evet 10. Şimdi burada D12'yi 100.000 yapacağım. D12. Şunu bir double word seçelim. 100.000 yapalım. OK diyorum. Bakın bu sefer Y6 10 olacak. Bakın Y6 10 oldu. D12 şeyden büyük olsun. D10'dan 200.000 olsun. Bu sefer Y7 10 olacak. Bakın Y7 ne oldu? 10 oldu. Yani bir komutla ne yapıyorsunuz? 3 tane çıkışı eş büyüklük durumuna göre, eşitlik durumuna ve küçüklük durumuna göre aktif edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer komutumuza. Bir diğer komutumuz da arkadaşlar, şu edit modele gelelim. Diğer komutumuz da tersleme komutu. CML komutu. Eğer tersleyeceğiniz veri 16 bit uzunluğunda bir veri ise CML komutunu kullanıyorsunuz. 32 bit uzunluğunda bir veri ise DCML komutunu kullanıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi D10'daki veri tersleniyor ve nereye yazılıyor sonuç? D12'ye yazılıyor. Yani siz bir değerin tersini almak isterseniz o zaman ne yaparsınız arkadaşlar? Bu komutu kullanırsınız. Ama kullandığınız veri 32 bit uzunluğunda bir veri ise o zaman DCML komutu kullanmanız lazım. Şimdi burada D10'dan sonra D11 yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama 32 bit uzunluğundaysa o zaman D10'dan sonra D12 yazmanız lazım. Çünkü niye? Burası D10 oluyor. Burası D11 oluyor. 32 bitte. Şimdi bununla ilgili de bir örnek çözelim.
Şöyle yapalım. Bunu bir silelim. Şurayı şöyle bir komple bir daha sileceğim. X0 diyorum. Şuraya yazıyorum. CML. CML. Şimdi şuna çift tıklayalım. Ne yapsın? D0'daki veriyi terslesin ve sonucu nereye yazsın? D1'e yazsın. Okey. 16 bit uzunluğunda çünkü verimiz. Şimdi bir de 32 bit uzunluğunda iki veriyi, 32 bit uzunluğunda bir veri, iki veriyi tersleyelim. DCML diyoruz. Bu işte ne olsun mesela D10 olsun. Fakat bunun terslediği veri ne olacak? 2 fark olacak arada. D12 olabilir en aşağı. Biz onu D12 yapalım. D12 yapalım. OK diyelim. O zaman ne olacak? Bir kısmı D12'de olacak. D10'daki D12'de olacak. D11'deki D13'te olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunu bir derleyelim. Evet, monitör moda gelelim. Şimdi şöyle yapacağım. Önce bir device monitöre geliyorum. Şimdi bakın bu bizim şeyin, şimdi ben o desimal tabanda gireceğim değerimi. Fakat burada onun binary tabandaki karşılığını göreceksiniz. Tamam mı? Bakın burası 16 bit. Burası toplamda 16 bit. Set current value diyorum. D0'ıma ne girelim arkadaşlar değer olarak? İşte 8500 diyelim. Şimdi desimal olarak giriyorum bakın arkadaşlar. Desimal olarak girdim mi? Girdim. Fakat bunun binary tabandaki karşılığı bu. 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0. Tamam. Bu binary tabandaki karşılığı. Şimdi ben burada x0'ımı aktif ediyorum. Bak x0'ımı aktif ettim. Bak desimal tabanda ne oldu? Eksi 8501 oldu. Tersledim. Fakat bunun binary tabandaki karşılığını nereye yazdı? D1'e yazdı. 0'ı 1 yaptı. 0'ı 1 yaptı. 1'i 0, 0'ı 1, 1 0, 1 0, 0 1, 0 1 oldu. 1 0 oldu. 0 1, 0 1, 0 1, 0 1, 1 0, 0 1, 0 1. D1'e ne yaptı arkadaşlar? Yazdı. Tersledi ve D1'e koydu. Şimdi şu x0'ı pasif yapalım.
D1'deki değer ne? Bu. Şimdi gelelim şeye. Device monitor'e geliyorum. Şimdi D10'a ben 100.000 değeri yazacağım arkadaşlar. Bakın bu iki yere bölünecek. Bir D10'a bir D11'e. Tamam. D10'a 100.000 değeri yazıyorum. 100.000. 100.000. Tabi yazamadım. Hata verdi. Double word seçiyorsunuz. 100.000 değerini girdik. Şimdi buraya gelelim. Bir device monitor'e bir girelim. D10. Bakın. D10 şunu yapıyor arkadaşlar. D10 şunu yapıyor. D10'a değerleri bir yazıyor. Okey. Bir de nereye yazıyor? D11'e yazıyor. Tamam. Yani veriyi ikiye bölüyor arkadaşlar. Veriyi ikiye bölüyor. Şurada gösterdiği gibi. D10 ilk 16 bit oluyor. D11'de ikinci 16 bit oluyor. Şimdi tersleme yaparken buradaki D10'ları D12'ye, D11'leri de D13 yapacağım. Tamam. Şimdi gelelim buraya. X0'ı bir aktif edelim. X0'ımızı bir aktif edelim. Bakın aktif ettim. Şu an ne yaptı? Terslemeyi yaptı ve bize bu değeri verdi. Şimdi gelelim. Nasıl yaptı bak. D10'daki değerleri görüyorsunuz. D11'i de görüyorsunuz. D10'dakileri D12'ye yaptı arkadaşlar. 0, 1 olmuş. 0, 1 olmuş. Değil mi? Şöyle D10'dan başka seçelim. D10'daki 1, 1. D12'de ne olmuş? 0 olmuş. D11'dekileri de nereye yazmış? D13'e bak. 1 ne olmuş? 1. 0 olmuş. Sıfırlarda D11'deki sıfırlarda 1 olmuş arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ne yapıyor? Tersini alıyor arkadaşlar. Evet. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.